34 AKT 500 plakalı bir araç. Peki bu aracın özelliği ne? Sözde suç örgütü lideri Aziz İhsan Aktaş'ın şirketine ait bir araç.
Tecrübeli gazeteci Nuray Başaran TYT Türk kanalında CHP lideri Özgür Özel'in kullandığı 34 AKT 500 plakalı makam aracının İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonlarda suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla tutuklanan, daha sonra etkin pişmanlıktan faydalanan Aziz İhsan Aktaş'a ait olduğunu iddia etti. Gazeteci Nuray Başaran tarafından açıklanan belgelere göre özel zırhlı ve bomba çarşafı olan VIP design araç 1,5 yıl Genel Başkan Özgür Özel'e tahsis edildi. İşte o iddialarda yer alan araç CHP lideri Özgür Özel'in Diyarbakır ziyaretinde görüldü. Aracın önünde çakar, korumalar kapıda karşılıyordu. İddialar Özel'le sınırlı kalmadı. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in de Aktaş'ın 06 CMN 251 plakalı sedan tipi bir aracını 2023'ün Aralık ayından 2024 yılının Ocak ayına kadar aylık 45 bin liraya kiraladığı iddia edildi. İddiaların ardından CHP Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yücel sosyal medya hesabından jet hızıyla bir paylaşım yaptı. Öne sürülen iddiaları yalanladı.